Herkese selamlar. Bu videoda size Office 2024 nasıl kurulur, ücretsiz nasıl kullanılır bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım herkes için yararlı olur. Videonun altına iki tane link bırakacağım. Birisi Office Deployment Tool'un olduğu sayfa. Diğeri de Office'in yükleme adımlarını anlattığı bir sayfa. Öncelikle Office Deployment Tool'a gelip bunu indiriyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır, evet diyorsunuz. Bunu işaretleyip continue diyorsunuz ve burada dosyayı nereye çıkartacağını soruyor. Masaüstünü seçiyorsunuz. Desktop'ı seçin ve dosya çıktı. Şimdi buraya geldik. Setup exe'miz burada. İzne evet dedik. Konfigürasyon file'ı bulamadı. Yani ayarların olduğu dosyamız yok. Close dedik. Kapattık burayı. Masa üstünde bir tane klasör oluşturun. İşte adı ne olsun? Office 24 yapalım. Bu setup exe'yi bunun içerisine atın. Sonra dosyanın içerisine girin ve sağ tıklayıp yeni folder, pardon, yeni metin belgesi configuration XML yapacaksınız uzantısını. Yes. Bu geldi. Şimdi bazılarında bu dosya uzantısı gözükmeyebilir. Gözükmediği için bunu yapamayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şu. Windows 11 kullananlar için söylüyorum. Klasörün içerisinde 3 nokta klasörümüz var. 3 nokta butonumuz var. Geldik Options'a, yani ayarlara girdik. Yukarıda görünüme bastık. View'a girdik. Burada bilinen dosya tiplerini gizle diye bir seçeneğimiz var. Şu an bende işaretli değil. İşaretli olmadığı için zaten ben bunu görebiliyorum. Burada işaretli olduğunu size göstereyim. Biz gelip buradaki işareti kaldırıyoruz. Folder option, yani ayarlardan görünüme geldik. Bilinen dosya tiplerini gizleme şeyini kaldırdık. Apply dedik. OK dedik ve bunlar geldi. Şimdi konfigürasyon dosyamızda sağ tıklayalım ve not defterinde açalım biz bunu. Şu an içerisi boş. Şunları da kapatalım. Şimdi zaten göstereceğim.
Deployment Tool sekmesini kapatabilirsiniz. Burayla bir işimiz kalmadı. Şimdi sayfada aşağı doğru iniyoruz. Burada Example Configuration XML File başlığı var. Bunun altında bir tane XML dosyası örneği var. Biz bunu geliyoruz, kopyalıyoruz. Konfigürasyon dosyamızı açmıştık zaten. Geliyoruz ve bunun içerisine yapıştırıyoruz. Şimdi ben bu videoda Pro Plus sürümünü kuracağım. Dolayısıyla bu seçeneği, yani şuradaki 3 satırı açık tutacağım. Diğerlerini sileceğim. Siz Visio veya Project sürümlerini kuracaksanız buna göre diğerlerini silin. İstediğiniz sürüme bırakın. Şimdi geldik. Şurada bakın product, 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 product. 6 tane product var. Biz en üstteki ikisini bırakacağız. Alttaki product'ları siliyoruz. Hatta edit'e şöyle tam çizgisine getirin. Tamam. Şu an bir tane Office Pro Plus 2024 volume dosyamız şeyimiz kaldı. Product'ımız kaldı. Burada bir lisans bölümü var. Bu sayfaya geldik. Aşağı iniyoruz tekrardan. Şimdi burada iki tane lisans bölümü var. Biz önce üstteki lisans kısmından, ben dedim ya Pro sürümünü kuracağım. Buradaki lisansı seçiyorum. Copy dedim. Ya diğer sürümü kuracak arkadaşlar şunu veya şunu hangisini seçtiyse ona göre aynı işlemi yapabilirler. Kopyaladık. Buradaki lisans kısmına geliyoruz. Sağ tık yapıştır. Lisansımız buraya geldi. Burada dosya diyoruz. Kaydet diyoruz. Tamam, konfigürasyon dosyamız bizim hazır. Burayı kapattık. Şimdi klasörümüze geldik. Klasörün içerisinde setup.exe gene basmayacağız. Burada farklı bir durum yapacağız. Shift tuşuna basılı tutarak sol veya sağdaki shift fark etmez. Mouse'un sağ tuşuna basıyorsunuz. Ve burada terminalde aç diye bir seçenek çıkıyor. Terminalde aç diyorsunuz ve bizim klasörün içerisinde hazır bir halde geldi. Doküman tarafına tekrar dönüyoruz. Bu config XML örneğinin üstünde bir tane komut var. Setup exe configure konfigürasyon XML diye. Biz bu seçeneği gelip buradan copy diyoruz. Ve terminal ekranını açıp mouse'un sağ tuşuna bastığımızda direkt yapıştırır bunu. Enter diyoruz. Şu an verdiği hata setup exe'yi bulamadığını söylüyor bize. Şöyle bir şey yapacağız. Setup yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum ve setup exe'yi görüyor. Sonrasında geri kalanları birebir aynısını yazıyorum.
Bu şekilde düzelttim. Belki size hata vermeyebilir, belki verir. Bilmiyorum. Eğer böyle bir hata alırsanız şuradaki yazdığımı yazabilirsiniz. Zaten bunu da örnek verdiğim dosyanın içerisinde hazır bir şekilde size vereceğim. Buraya geldik. Enter Office yönetici izni istiyor bizden. Evet dedik ve Office kurulumumuz şu an başladı. Office bu ekran geçtikten sonra videoyu duraklatacağım çünkü ne kadar süreceği belli değil. Şu anda biz bunun yüklemesini yapıyor bilgisayara. Video şu an için durduruyorum. Yükleme tamamlandığı zaman sizin burada yapacağınız hiçbir işlem yok. Sadece bunun bitmesini bekleyeceğiz. Bu ekran bittiği zaman tekrardan videoyu devam ettireceğim ve kalan kısma devam edeceğim. Şu an her şey hazır. Arkada komut satırını komut kapattık. Her şey. Şimdi arama yerine geldik. Ben Word üzerinden göstereceğim. İsteyen farklı bir şekilde de deneyebilir. Word'e girdik. Onayladık. Şimdi burada account kısmına geldik. Hesap yani. Burada bize aktivasyon gerektiğini söylüyor. Burada ürün şeyini değiştir, lisansı değiştir, kodunu değiştir. Ne yazıyorsun Türkçe olarak bilmiyorum. O düğmeye basıyoruz. Burada bizden bir key istiyor. Şimdi bu konfigürasyon ayarlarının olduğu sitede size dedim ya iki tane lisans bölümü vardı. Biz ilk kurulumda şu üsttekini kullandık. İkincisinde ben Pro sürümünü kurduğum için aynı şekilde gene aynı sürüme geliyorum. Burada verilmiş olan lisansı seçiyorum. Kopyaladım. Buraya geliyorum. Yapıştırdım. Office'i aktif et diyorum ve bekliyorum. Şu an ofisimiz aktif oldu. Hatta deneyebiliriz bunu. Geldik. Word'e geldik. İnternet üzerinden aktif et diyelim. Gördüğünüz gibi aktif oldu.
Hesaba geldik. Product activated. Yani ürün aktif edildi. Yapacaklarımız bu kadar. Yani cidden çok basit bir şekilde size aktarmaya çalıştım. Çünkü gerçekten basit bir olay. Gözünüzde büyütecek hiçbir şey yok. Takıldığınız konularda yardım almak istediğinizde kesinlikle yoruma belirtin. En kısa sürede size cevaplayacağım. Bu anlatım bu kadardı. Dediğim gibi size ben açıklama kısmında linkleri de vereceğim. Hatta uğraşmamanız için yani benim mesela burada ayarladığım konfigürasyon dosyasını vesaire size bizzat teslim edeceğim. O açıklama kısmında dosya linki olarak bırakacağım bunu. İndirip direkt işlemi de yapabilirsiniz. Ama şeyi unutmayın, ben o konuda bir uyarı yapmadım size. Office dosyasını oluşturduktan sonra bazıları şey diyor mesela C'ye atmanız gerekiyor, şudur budur gibi şart koşanlar var farklı videolarda. Ama gördüğünüz gibi C'ye biz böyle bir şey atmadık ve buradaki açtığımız dosyayla biz bütün işlemi hallettik. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.